Ben de basarım. Hadi bakayım.
One four eight three six to the nine.
Beğenin lan.
Represent the A B Q. What up, biatch?
Selam arkadaşlar. Bugün bugün Sylas oynuyorum. Kara Satürn'denim şu an ekranda. O ne? Bir adam gördüm sanki. Selamünaleyküm brom. Salmam seni. Kara satalayım bari. Bir tane. Bir tane tamam, yeterli olacaktır. B C sende. Sende B C. Çek. Çek onu. Flash at. Ulan. Böyle yapacaksın oğlum altı üstü ya. Alırım o kili, ölürüm. Yapacaksın. Flash atacaksın, çekeceksin ya. Gundi ya. Neyse ilk kan aldık, güzel. Pot almayalım, para harcamayalım. Bir de deniyor ya, beni delirtiyor bak. Değdi. <laughs> Değmez mi oğlum, manyak mısın? Ya botlar böyle ölüyorlar da bak. Abi. Bu olmaması gereken bir şeydi. Yok yok yok. Nereden çıktı? Nereye saklanmış? Ama bunun kötü bir cezası olacak. Nunu, cezanı keseceğim Nunu. Baba mide geliyorum. Orman dönemiyorum çünkü. Zaten Nunu buradan yeni geçmiş. Ee, bir şeyler olur mu? Oldu. Oluyor. Şu an oluyor. Kaçmıyor lan. Adam beni kesmiyor oynuyor moruk. Ö, harbi. Aa. Yani asist aldık. Şu an harbi diyorum. Invite'a gitmesem daha iyiydi lan. O zaman efsane bir geri dönüş izleyeceksiniz. Ne yapıyorlar lan bunlar? Yukarı, aşağı, öldü, gebertti kendini orada. Ben, ben can kalmadı. O da gitti lan. Oha. E tamam. Lux kana kaldı. Lux. Selam. Şimdi beyler böyle durumlarda heyecan yapmayacaksınız. Anladın mı? Rahat baba. Kuleye mi ölmeye gidiyorsun? Bir yere ölmeye gidiyor ama bilemiyorum. Sylas. Eh eh. Sinirlendi bana. Cezanı kesti senin. Aha. Lux'cığım. Al al. Al kuleden plate al. Aferin oğluma. Geliyorum bebeğim. <laughs> Gülüşlerimi elimden alma lan. Gülüş anan arvadını kaç kişisiniz? Nasıl geliyorsunuz ya? Sıkıntı baba, sıkıntı bu maç. Arkadaşlar Farmskins'te yeni güncellemeler var. Bundan bahsedeceğim. Ama önce sağdan promo kodu yerine gelip buraya büyük harflerle Ogün yazarsanız bir dolar ücretsiz bakiyenizi almayı unutmayın. İstediğiniz gibi kasa açabilirsiniz. Onun dışında artık cüzdan kısmına geldiğiniz zaman Skin to Pay ile ödeme yapabiliyorsunuz. Yani C S'deki itemlerinizi sitede dolar olarak değiştirebiliyorsunuz. Mesela bende U S P varmış. Bunu direkt site bakiyesine çevirebiliyorum. Burası da bu şekilde. Ücretsiz hediyelerden bahsedeyim. Günlük bonus kısmından günde üç tane kutu açabilirsiniz. Onun dışında hesabıma tıkladığınız zaman da günlük ödül kısmından buradan ödülünüzü almayı unutmayın. Ücretsiz bonus kısmından Twitter ve mailinizi eklerseniz iki tane daha ücretsiz kutu açıyorsunuz ve onun dışında kristalleri de alıyorsunuz. Seviye ödülü kısmından da gördüğünüz gibi kristali alabilip alalım biz de. Ve yepyeni bir güncelleme daha, yükselt kısmında artık dilediğin kadar eşyayı koyabiliyorsun. Bakın şu an sekiz tane eşya koydum ve dönüştürmek istediğim şeyi seçtim ve yükselte basıyorum.
Turbo modu almışım yanlışlıkla sağ alttan. Evet, yükseltme başarılı. Gördüğünüz gibi. Onun dışında şu kapatayım turbo modu. Eğer yükseltme başarısız olursa size hediye de veriyor. Bakın o da burada yazıyor zaten. Ve yeni G B mağazasından bahsedeceğim sizlere. Hemen ana sayfamıza döndük. Gördüğünüz gibi hemen mermili içeriklerimize bakalım. Yenileri bu şekilde arkadaşlar. Her kutu açtığınızda size mermi veriyor. Mermilerle de buradan gelip isterseniz mermili kutu açabilir, isterseniz dolara çevirebilirsiniz mermilerinizi ya da direkt skin alabilirsiniz mermilerle. Hemen gelip bir tane kutu açalım. Yeni mağazamızdan. Evet, turbo modu kapattım. Hemen açıyorum. elli dolarlık bir kutu açtım. Bekliyorum. Hadi oğlum. Hadi oğlum, eldiven de olurdu be. Çok ikisinin arasında kaldı. Evet basın kırk dolarlık bir şey çıktı ama bin beş yüz mermi verdi bana. Çünkü bin beş yüz mermiye gidip tekrar bir kutu açabilirim ya da buradan direkt bir skin'e çevirebiliyorum. Açıklama yorumda tüm linkler. Oradan kayıt olup ogün promosyon kodunu kullanmayı unutmayın. Ve yatırımlarınızda da promosyon kodu yerine ogün yazarsanız buraya yüzde on ek bakiye alacaksınız, haberiniz olsun. Hah, şükür altı level oldum. Tamam, Yampiri ile şey aldık. Mid'e gitmeye çalışacağım. Aç ulan e'yi. Açtın lan. Ay çok güzel tuttu lan. Helal lan sana. Aha geliyor benimki gene. Gel lan gel. Gel anasını satayım gel. Bam. Aa. Ya ultima ulti açtı, kafayı yersin ya. Ultiden gelen kalkanın hayatta kaldı. Beyler başlıyoruz. Neyse ben bota gideyim, şu çıtırları kesmeye çalışayım. B C kolsuz B C. Güveniyorum lan sana, hadi yaparsın lan. Muazzam bir oyuncu ya. Wow. Size hiçbir yerde göremeyeceğiniz görüntüler izlettim az önce. Yok, adam arkada, adam arkada. Gel buraya. Süpersin. Çekmen süper oldu. Sen gel bakayım buraya. Dur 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 dur. Eyvah. Sıkıntı. Tamam. Sıkıntıyı bozmayın. Devam. Oğlum. What? Ne kadar uzaktan tak tak vurdular. Bak bu maçı kazanmamız o kadar zor ki birazdan anlayacaksınız. Aha. Kimi yakaladım? Vallahi de billahi de yakaladım. Ölürsün sen, ölürsün. Ölmedin mi? Böyle ölürsün. Abi nereden geliyorsunuz bu kadar ya? Abi nereden çıkıyorsunuz böyle ya? Zaten hasar masar hiçbir şeyimiz yok şu an. Aa. Heh, iyi, bundan da asist aldık. Bak bizde Dari kasmış. Onun dışı bot çok kötü. Başım ağrıyor. Yemin ederim başıma attılar şu an benim. Çek. Çek. Bir şey yap. Çalma. Onu da çalıyordu vallahi billahi. Aha çekti lan. Allah Allah. Şaşırttın lan beni. Vallahi. Bir ufak şaşırdım.
Zınk. Nasıl? Kendi ultinde ölmek nasıl bir duygu? Arkadaşlar altı dakikadır beraberiz. Video çok muazzam. Sizden ricam iki saniyenizi ayırıp like atar mısınız? Ve yorumu sola kaydırıp hype atabiliyorsunuz ve izleyenlerin yüzde otuz beş abone olmayı unutuyor. Abone misiniz bir de kontrol ederseniz sevinirim. İyi seyirler, öptüm. Abi top gidiyor abi. Lan Dari nasıl öldün sen onlara? Heh şükür ikinci itemi dakika yirmide bitirdim. Ben full build oluyordum dakika yirmide. Eyvah. Şimdi üçüncü item Zhonya, sonra bir Rabadon. İyi Allah'tan ejder almıyorsun var ya. Ama severiz böyle maçları ya. Dur be oğlum bak. <sighs> Buna kesmeye hasar yeter mi acaba ya? Bu adam da oynak bir adam biliyor musun? Of ne güzel kestim lan. Ha? Ultisi çok güzel vurdu. Tamam baba. Bir şeyler oluyor baba çarda. Mid'de bir şeyler oluyor. Can doldurup hemen geliyorum arkadaşlar. No Blitz mi? Gene Blitz mi olayın içinde? Evet. Tamam. Cansız can vermeden kurtulduk. Ay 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 ay. Dari dari bir şeyler yap. Sende üç kill vardı oğlum ya. Bu kadar düşmemeliydin. Arkadan gitmeye çalışıyorum. Bak. İkiye ayrıldılar da. Olmaz öyle. Ah. Bir şeyler oluyor. Abi canı azalan yok dedim, ulti atayım. Yok.
Bir rakip katledildi.
<clears throat> O ne lan? Sen ne yapıyorsun? Senin ne iş? Sen beni mi kovalıyorsun? Hayırdır? Tamam. Tristana ejder tarafında şu an. Orada bir şeyler döner mi? Yok, kaçtı adam. Aha. Aha. Hile mi açtın lan? Hile mi açtın lan? Eyvah. Kardeşim çık. Çık, baş çıktık bir şekilde. Bu ne yapıyor? Zunk. Yok baba yok. Ay Yone geldi, Yone geldi. Toz olalım buradan. Yone nerede dönüyorsun? Tamam. Aa nasıl vurmaz o? Tamam Yone geberdi. Burayı nasıl oynadık bilmiyorum ama güzel oynadık. <laughs> Ölüşe bak. Anasını satayım, süper oldu, süper. Oynayın biraz gayret gösterin arkadaşlar. Hadi yapabiliriz bak. Abi ölme işte ya. Ezreal çok tehlikeli. on kill var. Kana susamış var. Işından attı. Sıkıntı. Yani bu oyunun eşleştirme sistemine hiçbir şey demiyorum abi. Vallahi de billahi de böyle bir eşleştirme sistemi yok ya. Evet. Bir karşıya bak, bir bizim takıma bak. Gitme gitme gitme.
Öl ulan. Ay ama hocam. Böyle olmaz ya. Zar zor adam kesiyoruz ya. Adamlar leblebi gibi alıyor bizim takımı. Allah Allah, neyse bin gold aldım, iyi oldu. Belki ben taşırsam taşırım. Taşıyamazsam takımdan hiçbir şey beklemiyorum. Ne zaman F verisini teminin. Baban doğurduğunda. Ben gideyim ejder mejder alayım ya. Alamıyoruz ki, her yeri totemlemişler. Dönelim. Zhonya'yı koyduk cebe. Rabadon'u aldık. Aa, ejderi aldı bizim takım. Süpersiniz. Ölmeyin. Evet, Ezreal'ı izliyoruz. Tek tehlikeli olan adam Ezreal. Öldürün lan. Helalsiniz lan. Tamam. Tamam, gerisini hallederiz baba. Gerisi çok kolay. Gerisi çok kolay da. Sen gel gel. Sen gel gel gel. Siz durun oğlum. Siz durun durun. İyisiniz iyisiniz. Tamam süpersiniz de. Lan ah, biraz geç patlatır dedim. Hemen patlattı çakal ya. Hasar yedik boşuna ama olsun, top gidiyor. Ama böyle olmaz ya. Nereye koşalım moruk? Tamam, almadan çıktı lan, güzel. Benden korktu. Aha, devam ediyor. Oyna oğlum. Ben o hareketi gördükten sonra bir bıraktım. Alt F dört de atabilirdim. Yakala. Helal, o da olur. Tamam. Belliydi baba bu Blitz'in böyle olacağı. En baştaki çekmesinden belliydi. Baron mu giriyorsunuz? Bir haber verseydiniz oğlum. Geliyorum geliyorum geliyorum. Baron tek şansımız. Kai'Sa aferin, adamları buraya çek. Aferin oğluma. Sen gel. Ah be. Ya bu adamlar niye bu kadar... Ya bunu yapmak için özel bir yetenek lazım. Baba adamları buraya çekiyor ya. Vallahi bak bilerek yapamazsın bunu ya. Q'yu gördün mü Q'yu? Neyse ben bir can doldurayım. Orada onlar ölecek büyük ihtimal ama yapabileceğim bir şey yok. Bunun üstüne alsam. Şöyle yaklaşsam. Şş, sakin ol. Ya nasıl tutmadı o ya? Ah! Tristan'a geliyor. Kaç. O da çok sıkıntılı bir adam. Basıyorum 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 basıyorum. Patlatı patlat onu. Süper. Ya anasını satayım. E atsana. Biraz E'lerim sıkıntıydı bu fight'ta ama hallettik. Sonuca bakacaksın sonuca. Sen onu çek, sana zaten bir milyon F. Hiç bakmıyorum bile sonucuna. Benim acil dönmem lazım. Çok güzel para yaptık. Bu maç win ya da lose. Her türlü kanalda olacak. Sonucunu ben de merak ediyorum. Dari etkisiz eleman. Blitz etkisiz eleman. Kai'Sa ile Veigar. üç kişi bakalım. Şu an çok güçlüyüm ama. Mid'de ölmeyin kızlar, geliyorum. Orman yaratıklarına bile çok fena tek atıyorum. Size neler yaparım siz düşünün. Ya totem atacaksın yeri tut. Tut. Tut tut.
Tamam olur, o da olur. Tamam bu gitti. Hoş geldin bebeğim. Zonya'mı basayım da ben be. Bir W atacağım beyler buna. Sıkıntı yok. Dur oğlum. Ya W atacak menzile girse. E takım ne yapıyor işte? İzlemeyin, vurun. Vur ha, süper be. Katliam aldık lan zar zoruna, yemin ederim. Çok fena stres oldum ha. Alın o ejderi. O ejderi almadan gelmeyin. Tamam güzel. Uf of of felaketim. Para lazım. Tamam para doldu. Ölmeyin la. Blitz, Blitz beni bitiriyor baba. <laughs> Hadi lan Kaysa. Ya. Evet. Kardeşim bu kadar yapabildim. O bile yetti lan. Tamam bekleriz, sıkıntı yok. <laughs> Gel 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 gel. Ah lan. Neyse sıkıntı yok. Şşş, nereye? Nereye nereye nereye? Devam devam, canavarız. <laughs> Bırak bırak. Bırakmam. Buradan geçeceğim çünkü üstümdekinin bitmesini bekledim. Sus lan. Ağlama. Zınk. Tutuyordum lan. Ben de basarım. Hadi bakayım. Of of of. Neler yapıyoruz beyler, neler. Gidin baron alın oğlum. Gidin baron alın. Bak beklemeyin orada. Gidin baron alın. Lan ananı satayım, minyon bana vurdu. İnanamıyorum. Korkutayım mı? <laughs> Oğlum ne güzel vuruyor lan. Tamam çok güzel. Olur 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 yeriz. Zonya'mı basarım. Hiçbir şey yapamazsın. Baron aldık, süper. Abi bu maç nasıl çevrildi? Ananı satayım seni, ananı ananı. Vur öldür onu, yık yok et parçala. Q at, ulti at. Aa süper. Vur baba. Abi çok güzel çevirdi. Başta videoyu beğenmeyip şimdi beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başlar kötü geçti ama açıldık açıldık. Ay bak. Ama hala kazanmış değiliz bu arada. Beyler üçüncü ejderi de aldık. Şunu keseyim bir. Gelen giden olmasın. Tamam etrafı gördük. Evet saklanıyorsunuz. Dikkat edin. Helalsin. Birini kesti. Aha çekti lan. İnanamıyorum. Şunun ultisini çalayım. Bunun ultisi çok önemli. Ölme lan Pepe. Öl lan.
Bam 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 bam. Ölüyorduk lan. Vallahi felaket vuruyor. Ezreal oynuyor zaten ya. Güzel oynuyor çocuk. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hadi beyler yarın yarın yarın. Gel gel gel, düz vuruşun bile önemli senin. Kuleye vurun. Kuleye vurun baba. Aa çekti lan. Vay be. Ola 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 önüme geçin lan. Tamam. Alın inhiyi. Süper. Dönün şimdi. Of ölüyordum lan. Her an her şey olabilir. Hadi lan B C, şaşırt lan bizi. Bir, bir kere şaşırt lan bizi. Aha bir şeyler oluyor. Aa çekiyordu lan. Şaşırıyorduk lan. Hadi kızlar, hadi kızlar. Öl be oğlum be. Ya sıkıntı değil, sıkıntı değil. Bunun ultisini alırım. Kaçtık oradan. Çok güzel kaçtık. Arkasının canı yok. Canı yok oranın. Vur bir şeyler yap. Çek. Ha süpersin. Süper oldu bu. Devam. Hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamazlar. Hiç sıkıntı yok. Ultim var. Ultim var. Ona güveniyorum. Aha stun yedi. Stun yedi. Stun yedi. Stun yedi beyler. Giriyorum araya. Ultim var. Zonya'm var. Hiç anasını satayım. Belledik. Ah be. Aha çekti. Aha B C son hamlesini yaptı. Beyler harbi muazzam maçtı be. Abi videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağdan dünkü videomuza gidebilirsiniz. Öpüyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.